Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayağıdır devam ettirmediğim bir video serisini devam ettireceğim. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yirmi dört saat LIVETOPİA yaz e, güncellemesini inceleyeceğiz ve yirmi dört saat LIVETOPİA oynayacağız arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız, bakalım neler göreceğiz. O zaman hemen videoya geçelim. Birileri bankayı soydu ben şey yaparken, <laughs> videoyu başlarken. Arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi yaz güncellemesi şu şekilde. Ben daha yeni gördüm. Bayağıdır oynamıyordum yine. Bakın. Şurada kocaman çok güzel bir güncelleme e, olmuş yani cidden. Burada böyle güzel böyle kumdan bir kenar hazırlamışlar. E, işte voleybol sahası falan filan yapmışlar. Top bile var. Ee, sonra işte burada ateş falan, şezlonglar, bir sürü şey var. En merak ettiğim şey, en merak ettiğim şey U F O mu yaklaşıyor, tövbe yarabbim. Allah korusun. <laughs> Ne oluyor, uzaylı istilası. En merak ettiğim şey buydu. Arkadaşlar şimdi bunu deneyeceğiz. Hiç denemedim. Bir şey diyeceğim ama ben bunu hareket ettiremiyorum. Arkadaşlar bunu sağ sol yapamadım ben niyeyse. Baksanıza bu çok zor. Sağ sol yapılmıyor. Arkadaşlar şimdi size suyun derinliğini göstereceğim. Brookhaven'da çok az derinlik var. Ama buradaki derinliğe bakın, bakın şimdi konuşamıyorum. Bakar mısınız? Suyun derinliği. Resmen şok oldum bunu gördüğümde. Ben daha şimdi gördüm. Girer girmez dedim ki bu oyunu çekmem lazım bu şekilde. yirmi dört saat buradayız arkadaşlar. yirmi dört saatin yirmi dört saatinde de yüzüyormuşuz. Mükemmel olur. Şurada toplar falan var. Baksanıza daha buradan böyle dönüyor o, o tarafa kadar. Hiç balık yok. Yine Brookhaven'daki gibi. Bence Brookhaven'daki biraz havuz gibiydi yani. Bu kadar büyük değildi. Veya o denizde bu mu okyanus anlamıyorum ki arkadaşlar. Bu niye bu kadar kocaman? Şimdi arkadaşlar buraları daha e, detaylı incelemek istiyorum. Bakın bunlar böyle e, heykel değiller aslında. Kumdan kaleler. Burada gördüğümüz kişiler kumdan kale yapıyor. Ben de bunları yıkmakla görevliyim. Bakın şimdi yıktım. Gördünüz mü? Deminden beri bu yapılanları yıkıyorum. Biraz kötü bir davranış ama olsun, eğlenceli. Eğlenceli mi? Eğlenceli yani. Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Şimdi şurada kenarda U F O işareti var ve dört dakika kırk iki saniye. Yani U F O mu gelecek buraya? Anlamadım ki. Eğer gelirse zaten siz de göreceksiniz. Göstereceğim. Şimdi e, bunları yıkmaya devam edeceğim. Akşam oldu, şuraya da gireceğiz şimdi. Akşam olduğu için daha denize girmeye gerek yok. E, orayı gördünüz zaten. Normal bir voleybol sahası. Şu şekilde. E, sonra şuradan çıkacağım. Bir kule var.
Ee, buradaki jobluğu alayım. İş diye bir şey var. Aldık. Can kurtaran olduk arkadaşlar. Burada böyle oturalım. Evet, burada denizi bekleyeceğiz bütün gece. Hayır tabii ki. Bu işi ben hiç sevmedim. Bu işi ben hiç sevmedim arkadaşlar. Beklemeyi hiç sevmem. Şimdi öncelikle buradan geçiyoruz. Burası var mıydı yoksa yaz güncellemesinde mi geldi bilmiyorum ama size hiç göstermediğimden eminim zaten. Şöyle oturma yerleri yapmışlar. Hazır yirmi dört saat dururken burayı da incelemiş olalım. Buradan giriş galiba. Kafamı cama toslamayayım da. <laughs> Arkadaşlar. Bunlar ne böyle boş boş raflar. Burada oturma keyif yeri. Sonra işte burada işlermişler. Bu ne böyle? Bu iş neymiş? Ne olduk biz? Su tercümanı. Bu ne be? Bu ne be? Balık mı bakacağız biz? Ne yapacağız? Bu ne? Burada ne yapacağız? Asansör. Arkadaşlar. B üçe inelim. Oy. Arkadaşlar burası çok karanlık galiba. Yerin altına indim. Bu ne? Burası cam aslında. Altında da su var. Şurayı çok merak ettim. Burası da galiba B iki oluyor. Çünkü altta... Ay! Arkadaşlar şuraya bakın. Bakar mısınız? Burada böyle bir akvaryum var. Vatoz var. Bakın şu vatoz oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel. Burayı hiç incelememiştik. Bakın burada da kaplumbağa falan var. Arkadaşlar cidden çok güzel ya. Biraz daha şu taraflara bakacağım. Burası neresi? Bakalım. Burada da bir havuz var arkadaşlar. Girsem mi? İçinde bir şey yoktur değil mi? İnşallah. Hadi bakalım. Allah arkadaşlar. Ay en korktuğum şey. Arkadaşlar kaplumbağa var orada. Kaplumbağa var, ben giremiyorum. Kaldım böyle. Burada da bir havuz var. Buradan göreceğiz galiba kaplumbağayı. Neyse olsun. Bir de bakın. Ben su tercümanıyım. İşim bu. Ve sudan korkuyorum. Ve köpek balık. Ay köpek balığı diyorum. Tövbe yarabbim, hatlar karıştı. Burada da deniz anası vardı ama yok oldu. Işınlanabilen deniz anası. Mükemmel. Mükemmel kadro. Selamünaleyküm Vatoz, ne yapıyorsun? İyi misin kardeşim? Okey. Ee, Vatozca bilmiyoruz ama anladım ben. Anladım ben kardeşim. Siz hiç merak etmeyin. Burada da böyle minik Nemo'larımız var. Burada da onun arkadaşı var. İsmini unuttum. Yine burada akvaryumun büyüklüğü. Bu balık bana niye geliyor? Ay tövbe yarabbim. Arkadaşlar biz en iyisi buradan kaçalım. Bu iş hiç bize göre değilmiş. Bu arada bunun part ikisi de gelecek. yirmi dört saat Livetopia diye.
Ee, Part ikiyi de izlemeyi unutmayın. İkinci kata geldik. Burası en üst kat arkadaşlar. Şimdi size burayı da gezdireceğim. Bu arada kombinim nasıl? Bunu da puanlamayı unutmayın. Kendim yaptım bunu falan yani. Arkadaşlar ikinci kat direkt terasa çıkıyor. Bakın. Burası minik bir oturma yeri böyle yine teras. Burası direkt teras. Böyle şezlonglar, ne bileyim keyif şeyleri bilmem neleri böyle. Oh, ben de keyfimi yaparım. Bu şekilde arkadaşlar buradan böyle gözüküyor. Şimdi bakalım yaz güncellemesine göre başka neler gelmiş. Yeni evler gelmiş mi? Yeni arabalar gelmiş mi? Bunları kontrol edelim. Buradan iniş yok arkadaşlar bakın. Ama bence buranın da bir gizemi olduğunu düşünüyorum. Orası da bir güncellemede açılır artık arkadaşlar. Şimdi arabaları ve evleri inceleyeceğiz. Daha çok bu güncelleme inceleme oyunu gibi oldu ama videosu gibi oldu. Böyle sanki simit gelmiş. Bakalım. Bunu bir takalım. Nasıl duruyor? Aa arkadaşlar. Bununla denizde yüzmeyi deneyeceğim birazdan. Sonra ne var? Top var. Bakayım top nasılmış. Topu nereye atayım? Buraya attım. Ha, bununla voleybol oynanılıyor. Arkadaşlar. Çok güzel. Su topu gibi bir şey. Şezlong gelmiş. Sonra bakayım. Kamp şeyi gelmiş galiba. Ben bu kadarını yeni gördüm. Daha yeni gelen bir şey varsa söyleyin. Evet, bu kadar. Şimdi evlere bakacağız. Evlere bakmak için öncelikle ev almamız gerekiyor. Nereden ev alsam? Şurası boş. Hemen gözümün önündekinden alayım. Sahipsiz diyor zaten. Bu kimindir? Sahibi yoksa benimdir diye bir laf var. Diye bir şarkı var. O zaman alıyoruz. Arkadaşlar galiba bu yeni gelmiş. Bakın şu. Çünkü ben bunu yeni görüyorum. Binayı onayla. Şunu almak istiyorum. Bunu alacağım. Ay dur, hayır. Bu. Evet. Arkadaşlar yeni ev, yeni ev, yeni ev. Bakın. Bu evi şimdi sizlerle birlikte inceleyeceğiz son kez. Şimdi arkadaşlar bu evi sadece sahip için onaylıyorum. Her yani arkadaşlar olarak onaylandı. Heh. Yalnızca sahip yani ben. Şimdi eve giriyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Girer girmez burası neresi? Bizi bir müzik alanı karşılıyor. Bateri var. Şurada çalacağım, durun bekleyin bir saniye. Oyunun sesi açık değil ama siz çalıyormuşum gibi farz edin. Şu şekilde. Çok güzel aslında. Buradaki her müzik aleti çalınıyor. Gördüğünüz gibi piyano falan da var. Burada normal oturma yeri. Sandalye biraz küçük olsa da artık arkadaşlar <laughs> ona aldırış etmiyoruz. Mutfağımız mutfağımız. Kahve dolduracak mı bakalım arkadaşlar. Deniyoruz sadece.
Doldurdu cidden. Doldurdu. Ve oradaki bardak boyuna bakar mısınız arkadaşlar? Minnacık. Minnacık mavi bardak. Benim elimdeki kocaman kafam kadar bardak yani. Saçmalık. <laughs> Tamamen saçmalık. Bunu bir e, çizgi film karakterinden aldım. Burası normal yatak odası. Şu şekilde. Pek fazla detaya girmeye gerek yok. Kahvemizi bırakalım. Burada bir teras var arkadaşlar. Ee, Part ikide bugün veya yarın gelecek. Şu şekilde orada da bir yatak odası var. Arkadaşlar o zaman part